Bugün gelmen çok dikkat çekti İsmail.
Niye? Annen zaten beni bilmiyor mu?
Biliyor da öyle pek ciddi bir durummuş gibi bakmıyor doğal olarak. Yeni çıkmaya başladık. O bunu sadece bir arkadaşlık olarak görüyor. Ama annemle babaannemin yanında beni o kadar acayip sahipleniyorsun ki insanlar tedirgin oluyor.
Ben hiç öyle bir şey sezmedim.
İzin verirsen onlar benim ailem. Ben sezebiliyorum.
Sana bir şey sorarlarsa ciddiyiz dersin. İsmail evlenmeyi düşünüyor dersin.
Düşünüyor musun?
Evet. Sana aşığım, görmüyor musun? Okulunu bir bitir. Hemen istemeye geleceğiz seni. Anneme babama falan da anlattım zaten. Tamam dediler.
Ya İsmail sen deli misin? Ben daha üniversiteye gideceğim.
Bakarız. Ya tamam. Hem evleniriz, hem okuluna gider gelirsin. Bak sana ne göstereceğim.
Uyanmış.
Amca,
Hoş geldin Goncacığım.
İlle de gelip seni görmek istedi.
anlattıklarından daha iyi görünüyorsun.
İyi, çok daha iyiyim. Sen anlat, sen nasılsın?
Benim panik atağım hala ara ara devam ediyor. Onun dışında bir sorunum yok. Her şey bildiğin gibi yani.
İbrahim, sonra sana bir şey diyeceğim. Musa'yla Zeynep'le ilgili.
Ya babaanne dur daha. Derya haklı. Aslında kesin bir şey yok. Belki de biz kendi kendimize gelin güvey oluyoruz.
Sen de duydun, ben de duydum. Artık hayatında Ali polis olmadığına göre seninle konuşmak isteyeyim demek başka ne manaya geliyor?
Aa, ciddi misiniz?
Neler kaçırdın neler.
Yani siz şimdi abinle Zeynep. Yok canım.
Mehmet geç kalacağız herhalde.
Yetiştiririm, daha vakit var. Sen de gelecek misin?
Yok ben gelmeyeyim. Sen Gonca'yı önce eve bırakırsın, sonra da Zeynep'i alır getirirsin.
Enişte.
Heh.
Kocaman insanlarsınız. Burnumu sokmak istemem. Sakın yanlış anlama da. Zeynep'i canı gibi seven erkek kardeşi olarak sana bir şey söylemeden yapamayacağım.
Az çok ne söyleyeceğini tahmin ediyorum. Dinliyorum, yine de sen söyle.
Bak, bu defa onun gönlünü tırnağın kadar incitirsen karşında beni bulursun. O zaman yapamadım ama bu sefer dünyayı sana dar ederim bilesin enişte.
Merak etme. Sana Gonca'nın üzerine söz veriyorum. Eğer Zeynep bana bir şans daha tanırsa onu el üstünde yaşatacağım.
Sağ ol canım.
Tamam annem, tamam. Tamam. Süreyya. Ya bizi beklemeden nereye gidiyorsun?
Eve gidiyorum Cahit abi.
İyi de güzelim, bekle de biz götürelim. Bu torbalarla otobüse binip üstüne bir de yokuş mu çıkacaksın ha?
Vallahi olmaz. Paketlerini bırak. Hadi bizimle gel.
Yok gelmeyeyim. Yarınki pazarda buraya yakın zaten. Şurada Mehmet'in bir tanıdığım dükkanı var ya. Torbaları ona bırakıp yarın alacağım.
Bak çocuk gibi inat ediyor. Gel kızım bırakırız dedim ya.
Ya ne siz sıkışın ne ben sıkış tepiş gideyim. Ya ne olur ısrar etmeyin. Zaten bir şey satamadım diye moralim bozuk. Biraz yürüyüp açılayım diyorum. Ne olur üstüme gelmeyin.
Kıyamam sana. Gel bakayım, gel şöyle otur. Gel, gel.
Nasıl bakacağız biz bu çocukların yine? Kıyıda köşede birikmiş 3 kuruş paramız yok. Bir Mehmet'in kazandığıyla nasıl büyüyecek bu iki çocuk?
Ama yoklukla ama varlıkla her çocuk büyür. Her çocuğun bir kısmeti vardır Süreyya.
Çok zor zamandayız Cahit abi.
Dur be yavrucuğum. Gün doğmadan neler doğar.
Loto mu çıkacak? Ne olacak da biz düze çıkacağız? Ya neyse. Uzatmayalım. Hadi siz gidin. Valla. Ben de şöyle biraz yürüyeyim, iyi gelecek. Bir otobüse atlayıp eve giderim. Merak etmeyin.
Gel bir sarılayım sana da öyle git madem. Canım benim. Çalışacaksın yavrucuğum. Hiç pes etmeyeceksin. Hep deneyeceksin. Allah sana hayırlı evlatlar versin diye dua et yavrucuğum.
Nineciğim, sen var ya, benim annemsin.
Canım.
Çocukken ağlardım. Annem de benimle böyle konuşur, rahatlatırdı. Şimdi beni bir yerlerden görüyorsa eğer, kızım ne güzel insanlara emanet kaldı diyordur.
Canım. Canım. O güzel çocukların doğsun. Hepimiz beraber büyüteceğiz. Sen tatlı canını hiç üzme güzelim. Onlar benim torunlarım. Canım.
Yani baba beni Pınar'a bir güzel rezil ettin. Babam balıksız dönmez dedim. Ya hepsi mi kedilere verilir? Bak yumurta kıracağız baba, yumurta.
Pınar'a borcum olsun. Bir dahaki sefere ona boğazın en güzel balıklarını tutacağım.
Siz Ömer'e bakmayın Ali amca lütfen.
Ben yemeğe gelmedim ki. Oturmaya geldim. Zeynep teyze yemek hazırlamış zaten. Gonca bizi bekliyor. Ama Ömer ille de yumurta kıracağım diye tutturdu.
Siz oraya mı geçeceksiniz?
Evet. Gonca yalnız bu akşam. Pınar onlarda kalacak.
Doğru ya. Zeynep bu gece dışarı çıkacaktı.
Ya nerede kaldınız?